Herkese merhaba arkadaşlar. Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Tam müstakil bir villayı tanıtmaya geldik. 4+1 villayı tanıtacağız arkadaşlar. Tam müstakil, havuzlu, otoparklı, 350 metrekare arsa kullanım alanına sahip ve ayrıca denize de 1,5 kilometre mesafede arkadaşlar. Şöyle dış cepheden bahsedersek taş mantolamalarımız var. Ayrıca antresit gri ve beyaz tonlarında renkler kullanılmış. Şöyle ahşap yine mantolama, ahşap renginde strafor montalamaları da var. Isı yalıtım montalamaları. Bahçe alanında bir ön cephede, ön bahçede bir havuz alanımız var. Başında bir şelale, güzel şık duruyor ve kullanışlı büyük bir havuz arkadaşlar. Üst tarafında şu an benim olduğum bölgede arkadaşlar bir güneş kırıcı pergolemiz var. Yine içinde aydınlatmaları var. Sağ tarafında, yani sizin solunuzda, orayı da göstereyim. Burada da bir ahşap pergolemiz var. Yine güneş kırıcı ama buranın üstüne tente çekilip tamamen güneşten izole edilip burada bir masa atıp yemek yiyebilirsiniz veya zaman geçirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen yanında şöyle bir ekilebilir peyzaj alanı var. Buraya geçeceğiz. Diğer cepheden bakalım. Diğer cepheye geçelim. Önce otopark alanına. Otopark alanına gelip arka bahçeyi tanıtıp villanın içine gireceğiz arkadaşlar. Ama buradan içeri girmeden önce şöyle diyeyim. Sağ tarafım salon. Sizin solunuz salon. Salondan bahçeye çıkan bir sürgülü kapımız var. Ayrıca mutfaktan çıkan da var. Ayrı mutfak. 4+1 ayrı mutfak. Giyinme odası var. Çamaşır odası var arkadaşlar. Gerçekten çok kullanışlı bir villadan bahsediyorum size bugün. Çok kullanışlı bir villayı tanıtacağım. Burası otopark alanımız. Bir araç girişimiz var, bir de yaya girişimiz var. Duvarlarda aydınlatmalarımız var. Demir korkuluklarımız var. Arkadaşlar çok kullanışlı bir villa. Fiyatı 5,5 milyon arkadaşlar. Şu anda güncel fiyatı 5,5 milyon Türk lirası. Tabii ki zaman içinde fiyatlar yükseliyor. Eğer villa alacaksanız arkadaşlar elinizi çabuk tutun biraz. Eğer o imkanınız varsa bir an önce alın. Gece aydınlatmalarını da şöyle yakından göster. Bu arada köşe başı konumda arkadaşlar arsamız. Yan tarafı park alanı, ön tarafında da yine arsalar var ama devlete ait hazine alanları da var ön tarafında. Yani ön tarafınız ve yan tarafınız açık arkadaşlar. Tamamen açık. Arka bahçeye gelelim. Burada bir kiler alanı var. Şu anda kilitli, açamıyoruz. Bir ekilebilir peyzaj alanı villanın sol tarafından başlıyor. Arka cepheden az önceki pergoleye kadar devam ediyor arkadaşlar. Burada duvarımız biraz daha yüksek. Yan taraftaki villayla bağımızı kesiyor o yüzden. Güzel. Duvarda da yine aydınlatmaları var. Bahçede çeşmelerimiz çok arkadaşlar. Arka bahçede bir tane var. Yan bahçede yine bir tane daha var. Ön cephede bir tane daha yine var arkadaşlar. Çeşmeler çimleri sulamak için veya buraya ağaçlandırma yaparsanız çeşme sıkıntınız yok. Ayrıca zaten çim alanlarının içinde de sulama fiskeleri var arkadaşlar.
Gel. Villanın içine doğru gidelim. Yerlerde seramik kullanılmış villa etrafında, havuz etrafında pardon arkadaşlar. Krem renklerinde. Otoparkta antresit gri kullanılmış. İç tarafa gidelim. Dış cephe taş mantolaması da gayet şık durdu arkadaşlar. Villanın içine gidelim arkadaşlar. Dışarıda içeri girerken siyah renklerinde bir çelik kapı, ortasında şöyle bir cam ayna deseni var. Gel içeriye doğru. Şöyle geç bir antre alanını gösterelim. Çelik kapıdan girdiğimizde sol tarafında bir portmanto bizi karşılıyor. Şöyle ayna desenli, gayet de şık duruyor. İçinde şöyle kullanabileceğiniz ceket, çanta asıp aşağıda ayakkabılık olarak tasarlanmış bir vestiyer alanımız var. Güzel de şık duruyor. Yerlerde 60'a 120 gri renk tonlarında seramikler kullanılmış. Ayrı mutfaklı. Mutfağa geçelim. Önce mutfaktan başlamak istiyorum. Arkadaşlar mutfakta beyaz dolaplar kullanılmış. Beyaz siyah kulpları var. Gayet büyük bir mutfak bu arada arkadaşlar. Yemek masasının rahatça sığabileceği bir mutfak. Şurada bir servis penceresi var. Gün ışığından da veya havalandırma olarak da kullanabileceğiniz. Otomatik panjurlu. Bütün pencereler, sürgülü kapılar otomatik panjurlu. Aralarında gri ve beyaz çizgi desenli seramikler kullanılmış. Şurada ankastre fırın ve buzdolabı alanı da var. Mutfağımız bu şekilde. LED aydınlatmalar yine gün ışığı ve spot LED aydınlatma, beyaz LED aydınlatmalar gayet şık, güzel bir şekilde duruyor. Mutfağa bir giriş antre alanından var, bir de salondan var. Ayrıca mutfakta bir tane de sürgülü kapımız var arkadaşlar. Bu da havuz alanına çıkıyor. Ayrıca bu sürgülü kapının bir de sinekliği var. Yaz aylarında çok işe yarayan bir detay. Bunlar ince detaylar ama arkadaşlar gayet iyi bir şekilde düşünülmüş, ince detayları düşünülmüş bir villadan bahsediyorum bugün sizlere. Dediğim gibi mutfak alanımız güzel gösterdim. Beyaz ve antresit gri renk tonlarındaydı. LED aydınlatmalardan bahsettik. Antre alanına dönelim. Antre alanında salona doğru geçelim. Yani gayet büyük bir kapımız var. Çift açılır. Biri sabit, biri sürekli açılıp kapanır. Güzel bir led aydınlatmamız var burada. Gün ışığı renklerinde ve beyaz renklerinde spot led aydınlatmalar etrafında. Çok gün ışığından gayet yararlanan bir salon arkadaşlar. Burada bir penceremiz var. Bir de dışarıdayken de bahsettiğim sürgülü kapımız var. Havuza çıkan. Otomatik panjurlu. Otomatik panjurlu. Bunları da göstereceğim. Sen havuz alanına bir çık göster. Zaten dışarıda göstermiştik havuz alanını.
Güzel de bir havuz manzaralı salonumuz var. Yaşam ünitesi karşısında. Bu da güzel şık duruyor. Ortada mavi led aydınlatması var. Televizyon, TV kablosu, ondan sonra internet kablosu hepsi düşünülmüş. Yan tarafta güzel bir iki tane avizemiz var. Şık duruyor. Dekor olarak gayet güzel. Otomatik panjuru göstereyim arkadaşlar. Otomatik, yani manuel değil arkadaşlar. Şöyle bastığımızda kapanır. Başında durmamıza gerek yok. Veya yarıda tutmak istiyorsak şöyle yarıda da tutabiliriz. Tamamen de açabiliriz. Her pencerede ve her sürgülü kapıda bu var. Bu var. Giriş katında dediğim gibi arkadaşlar, villanın giriş katında bir salonumuz, bir ayrı mutfağımız, bir de misafir lavabomuz var. Son olarak misafir lavabosuna bakalım, ondan sonra üst kata çıkalım. Misafir lavabosu biraz küçük alan ama kullanışlı. Sen göster. Yani burada duş olmadığı için, duşakabin olmadığı için, sadece lavabo olarak kullanılacağı için yeterli bir büyüklükte arkadaşlar. Üst kata çıkalım. Bu arada duvarlarda arkadaşlar rulo deseni dediğimiz boya kullanılmış. Yani boyadan sonra desenli rulo çekilmiş. Bu da gayet şık duruyor. Duvar kağıdı değil. Duvar kağıdı biliyorsunuz ömürlük değil arkadaşlar. Bu ömürlük olarak kalıyor. Güzel büyüklükte bir merdivenimiz var. Gayet geniş, ferah. Yani çıkarken zorlanmayacağımız bir merdiven. Üst kata geldiğimizde çok büyük bir antre alanı bizi karşılıyor. Sen karşıya geç istersen. Çok büyük bir antre alanı bizi karşılıyor. Yerlerde yine seramik var. Odalarda laminat. Odalarda laminat kullanılmış. Yatak odalarında, salonda ve koridorlarda seramik var. Bu katta arkadaşlar bir tane ebeveyn banyolu yatak odası, iki tane yatak odası, ayrıca bir tane de ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Koridorda yine bir led aydınlatma, gün ışığı ve spot led aydınlatmalar var. Bu da gayet şık duruyor. İstersen ebeveyn banyolu odadan başlayalım. Yatak başlığımız buraya geliyor arkadaşlar. Klima yazan yerlerde klima tesisatları var. Klima boruları var. Merkezi klima sistemi var arkadaşlar. Ayrıca burada kullanılan duvar deseni de koridorda kullanılanlardan farklı. Burada çiçek desenleri var. Ayrıca bir ebeveyn banyomuz var. Bir tane de balkonumuz var burada. Ayrıca bir Fransız balkonu. Bunlarda da dediğim gibi tekrardan otomatik panjurumuz var arkadaşlar. Önce bir balkonu gezelim, sonra ebeveyn banyosuna bakalım. Gayet büyük bir kullanışlı balkonumuz var arkadaşlar. Sadece ebeveyn odasına ait olduğu için bu balkon gayet kullanışlı. Yani sadece ebeveyn odasını kullanan kişiler kullanacağı için yeterli bir büyüklükte. Şuradan da şu güneş kırıcı sistemimizi göster. Bu da sağlam arkadaşlar, gayet güzel duruyor. Yan taraf dediğim gibi, şu tarafı gösterirsem park alanı. Park alanından sizlere bahsetmiştim.
Ayrıca aşağıda bahsettiğim ahşap renk tonlarına sahip olan mantolama sistemi de bu arkadaşlar. Burada yine bir sineklik var. Şöyle göstereyim. İçeri gidelim. Gel. Burada ebeveyn banyomuz burada arkadaşlar. Aşağıdaki banyoyla aynı. Burada ek olarak bir tane de duşakabinimiz var arkadaşlar. İçeride, yerde ve duvarda kullanılan seramiklerin renk tonları aynı. Aynı birbirine uyumlu. Şimdi bir diğer yatak odamıza gidelim. Burası az önceki kadar büyük değil ama burada da klimamız var. Yani klima sistemimiz var. Televizyon uydu sistemi burada da var. Prizlerimiz gayet bol, bir Fransız balkonumuz var burada. Fransız balkonlarının hepsinde, yani her sürgün kapıda sineklik var. Ayrıca otomatik panjuru da şu şekilde göstermiş olayım. Burada bir tane balkonumuz var. Yan taraftaki diğer yatak odasıyla ortak kullanım alanı orası. Ortak balkon. Oradan göstereceğim orayı. Bu odada diğer odalarla yine aynı renk tonlarında, aynı led aydınlatmalar var. Avizemiz tek, biraz daha şık bir avize konabilir. Çünkü güzel bir villa, şık bir villadan bahsediyoruz. Kapılar beyaz. Bir diğer yatak odamıza geçelim. Bu yatak odasında da yine bir Fransız balkonumuz var. Yatak bölümü burası. Komodin taraflarında prizlerimiz var. Burada az önce bahsettiğim ortak kullanım balkon alanımız var arkadaşlar. Yine otomatik panjur sistemi var. Genişliği güzel. Fena değil. Yani şöyle bahsedersem 2 metreye 2.40'a 180 santim genişliğinde. Yani 2.40 ve 180 santim genişliklerinde. 60'a 120 seramiklerden toplamda 6 tane sığmış oraya. Burada bir Fransız balkonumuz var. LED aydınlatması, yani tavan aydınlatması yine diğer odadakiyle aynı. Spot LED aydınlatma ve gün ışığı renklerinde. Burada çok şık bir ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Buraya geçelim istersen. Burada diğer ebeveyn banyosununkinden ayrı bir de havluluk ya da işte burada bir dolap yapılmış. Duş jelleri, şampuanlar burada stoklanabilir. Şu aynalı olan yer de açılıyor arkadaşlar. Buraya da kişisel bakım ürünlerinizi koyabilirsiniz. Arkada bir duşakabinimiz var. Onu da göster. Yine diğer duşakabinlerle aynı desende. Açayım, duş başlığını da göster. Sonra gidelim. Bu arada her odada, yani banyo tuvalette bile kat kalorifer sistemimiz var. Doğalgaz sistemi olan bir villadayız. Şu anda Didim'de doğalgaz yok ama ısı pompasıyla kullanabilirsiniz. İleride doğalgaz Didim'e geldiği zaman da bunu direkt doğalgaza çevirebiliyoruz arkadaşlar. En üst kata çıktığımızda yine aynı siyah tonlarında mermerlerin kullanıldığı Mermerlerin kullanıldığı merdiven. Şurada bir açılır penceremiz. Burada da sineklik var yine. İnce detayları düşünülmüş demiştik. En üst kata çıktığımızda arkadaşlar gayet büyük bir ebeveyn odası bizi karşılıyor. Bu ebeveyn odasının hem giyinme odası hem de ebeveyn banyosu var. Ayrıca arkamda çamaşır odası var. Bu tarafta da bir depo alanı var arkadaşlar. Hepsini gezeceğiz. Önce çamaşır odasına geçelim. Sen şöyle geç istersen. Çamaşır odası gayet büyük. Burada da 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane hatta 5, 10 tane 60'a 120 seramik kullanmış diyebilirim. Burada çamaşır makinesi alanımız var. Şurada giderleri var. Musluğu burada. Burada da yine termosifon alanı da var arkadaşlar. Gayet büyük çamaşır odası olarak hem çamaşır makinesi hem kurutma makinesini koyabileceğiniz büyüklükte. Burada arkadaşlar bir de ısı pompasını koyacağımız alan var. İzole edilmiş. Şurada hemen küçük göstereyim. Biraz küçük bir alan ama ısı pompasını koyacağımız veya doğalgaz geldiğinde kombiyi koyacağımız oda olduğu için en azından bunu diğer odalardan ayırmış oluyoruz. Ayrı bir ısı pompasını kurduğumuz oda olmuş oluyor. Gelelim son odamıza. Bu evdeki son ebeveyn banyolu odamıza gelelim. Yine kat kaloriferi var burada. Bir pencere ve bir sürgülü kapı, terasa açılan bir sürgülü kapımız var. Ayrıca arkamda ebeveyn banyosu ve çamaşır, yani giyinme odamız var arkadaşlar. Klima sistemimiz yine buraya kurulacak. Orada klima tesisatları var. Şöyle bir kapıyla ayırmış. Normalde arkadaşlar giyinme odalarında kapı olmaz. Burada kapı da koyulması güzel, şık olmuş arkadaşlar. Gelelim ebeveyn banyosuna. Burada yine kat kalorifer sistemimiz var. Yine aşağıdakiyle aynı banyo dolapları var. Arkamda yine aynı duşakabin var. Duşakabinin büyüklüğü de güzel, geniş. Şöyle içine girdiğimde gördüğünüz gibi gayet güzel bir büyüklükte. Arkamızda, sen bu tarafa gel istersen. Arkamızda bir elbise dolabımız var arkadaşlar. Burası da giyinme odası olarak kullanabilirsiniz ama küçük gelir diyorsanız odamız da çok büyük zaten. Bu yatak odası çok büyük olduğu için büyük bir elbise dolabını, gardırobu oraya da kurabilirsiniz. Tercih sizin. Tercih sizin arkadaşlar. Gelelim son kullanım alanı olan terasa. Burada yine otomatik panjurları var demiştik. Şöyle açalım. Yine sinekliğimiz var. Gelelim. Teras alanında yerlerde yine koridordaki aynı renk tonlarına sahip seramikler kullanılmış. Şöyle duvar değil de cam, yani burada bir 30 santimlik duvar, 30 santimden sonra cam kullanılmış. Cam korkulukla güzel şık duruyor. Şöyle etrafı bir gösterir misin?
Gayet yeşil alanı bol olan bir bölgedeyiz arkadaşlar. Ama böyle yeşil alanı bol göründüğü için burayı yani ucra köşeler sanmayın. Yapılaşmanın da ayrıyeten içindeyiz. Yapılaşmanın içindeyiz. Yan tarafımız park demiştik arkadaşlar. Karşıda dediğim gibi birkaç tane arsa ve devlet hazinesi var. Karşıda bir de okul alanı var galiba. Şu anda okul yok ama okula ayrılmış bir arsamız var. Teras alanımız gayet kullanışlı arkadaşlar. Fiyatından bahsetmiştik. 5,5 milyon TL fiyatı var. Çatıda kiremit kullanmış arkadaşlar. Bu ısı yalıtım için gayet kullanışlı bir madde. Kiremiti biliyorsunuz. Sandviç panelden daha iyi bir yalıtıma sahip arkadaşlar. Ve kırıldığı zaman da ayrıca yani kiremitlerden bir iki tanesi kırıldığında da komple çatıyı onarmak yerine sadece kırılan parçaları değiştirebilme imkanı, yani değiştirme imkanımız da var. Dediğim gibi arkadaşlar fiyatı 5,5 milyon TL. Güzel bir konumdayız. Denize 1,5 kilometre uzaklıktayız. 350 metre kullanım alanına sahip bir villadan bahsettik bugün sizlere. Daha detaylı bilgi ve yerinde ziyaret için aşağıdaki iletişim bilgilerimizden bize ulaşabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım.